Ee, şimdi bu kültür meselesini e, içinde insanlarla etkileşim içinde olduğumuz bir yapı içinde olduğumuz meselesine dikkatle eğilmemiz lazım. Ee, Aristoteles'ten beri birçok filozof insanın kültürel, siyasal bir canlı olduğunu söylemişlerdir. Ee, yani insan bir kültürün içinde var olacak, yani diğer insanlarla etkileşim içinde olacak şekilde e, yaratılmıştır. Yapısı buna müsaittir. Aslında bunun en güzel göstergelerinden biri de insanın zihninde doğuştan dil öğrenmeye hazır bir yapı olmasıdır. Nitekim işte yirminci yüzyılda Noam Chomsky daha bizim bebeklik evremizden aslında dil öğrenmeye hazır bir zihinsel yapıyla dünyaya geldiğimizi de göstermiştir. Gerçekten dikkatli incelersek de çocuklar aslında dil öğrenmeye yönelik bir iradeleri olmadan, ki çocuk zaten dili bilmeden dile yönelmeye yönelik bir irade de gösteremez. Dil konuşulan ortamın içinde bulunmakla, hiç değil mi, normal okuldaki bir eğitim almamakla bile dil öğrenirler.
Evet.
Niye? Çünkü insanlık hali doğal olarak başka insanlarla etkileşim içinde olmaktır. Bu etkileşim de dil üzerinden gelmektedir. Ama sonuçta Allah insanı diğer insanlarla etkileşim içinde olacak bir varlık olarak yaratmış. Bu yüzden insanı diğer insanlardan tecrit edecek, insanı diğer insanlarla etkileşimini e, yok etmesi üzerine kurulacak teorilerin e, başarılı olması mümkün değil. Peygamberlerin hayatına baktığımızda da hep diğer insanlarla etkileşim içinde, toplumun içinde olarak kendilerini yalıtmadan o topluma faydalı olmaya çalışmışlardır. Modern psikolojideki verilere de baksak da pozitif psikolojide mesela karşımıza konan en önemli verilerden biri şudur. İnsanların hayatı diğer insanlarla nitelikli ilişkiler, beraberlikler kuruyorlarsa e, ancak e, hayatları daha mutlu olur. Hatta yaşam ömürleri daha da uzun olur. Ve
Etraflarıyla kurmuş oldukları o nitelikli ilişkiler insanlar üzerine pozitif bir etki bıraktıkları için
tabii hatta modern psikolojide ortaya çıkan verilerden biri şudur. Dinin birçok insanın hayatını uzattığını gösteren de veriler var. Ve mutluluğunu arttırdığını ve hayatını uzattığını. Tabii buradaki sebeplerden biri insanın o dini inançla başına gelen sıkıntılarla, zorluklarla daha iyi baş etmesi. Ama sebeplerden bir tanesi de din, işte kendi ibadet alanlarında oluşturduğu etkileşimle, diğer tavsiyeleriyle insanlar arasında nitelikli ilişkilerin miktarını arttırıyor. Bir, onu bir cemaatin de parçası yapıyor. O e, etkileşimin de bir parçası yapıyor. Bu açıdan insanların mutlu olması ve daha uzun yaşaması din katkıda bulunuyor. Bu dediğim tamamen bilimsel bir veri. Hatta bu tip çalışmalarda çalışanların hepsi de e, dine inanan falan insanlar da değil ama objektif bir veri olarak çıkıyor.
evet. Değiller hepsi, evet.
Merak edenlere bunun nerede yapıldığını göster. Mesela Harvard'da yapılan en uzun araştırmalardan biridir bu. Ee, yani belki dört beş tane e, çalışmanın başkanı değişti dört beş defa. Çok uzun bir sene yani hatırladığım kadarıyla neredeyse bir asra yayılacak bir çalışma. E, onun mesela verileri, mutlulukla ilgili verilerinde mesela bu sonuç çıkıyor. Başka birçok çalışmada bu sonuç çıkıyor. Şimdi kısacası diğer insanlar insanın cennetidir adeta. Bu dünyadaki cennetidir. Tabii ki ahiretteki cennet ayrı bir cennet. Ama bu dünyadaki yerel bir cennetimiz varsa o da diğer insanlarla nitelikli etkileşimimizdir. Psikoloji verileri de bunu gösteriyor. Kur'an da insanların aralarında sağlıklı ilişkileri için e, işaret ediyor. Fakat diğer taraftan Jean-Paul Sartre cehennem diğer insanlardır demiştir. E, tabii ki e, bu sözde kısmen e, gerçeği yansıtıyor diyebiliriz ama yine yine Ali Şeriati'nin de diğer taraftan bir, bu da bir İslam düşünürü, filozofu diyebileceğimiz, insanın kurtulması gerektiği zindanlardan birisinin toplum olduğunu söylemiştir.
Evet.
Bu nasıl peki diğer de söylediklerimizle uyuşacak? Şimdi şöyle uyuşuyor. Yani insan kaçınılmaz olarak toplumsal bir varlık, toplumun bir parçası. O toplumun içinde olan kültürü de bir sünger gibi emiyoruz. Dili öğrenmekle beraber sadece dili öğrenmiyoruz, etrafımızdaki kültürü öğreniyoruz. Yani aslında insan bir toplumun içinde mesela bilime verilen değeri öğreniyor. Bacak bacak üstüne atıp atmamasını yaşların yanında, e, sigara içip içmemenin işte büyüklerin yanında ne olduğunu veyahut da e, hangi yemekleri nasıl yenir, işte çorba önce yenir, et yemeği sonra yenir gibi. Yani birçok şey.
Evet.
Hani doğru veya yanlış birçok şey. Bunlara bakın, dikkat edin, doğru demiyorum. Mesela bacak bacak üstüne atmak iyidir, kötüdür gibi bir e, iddiam yok.
Evet. Bir vaka sadece. Yani kültürden kültüre.
Bir vaka. Ama mesela bilime verilen değer de böyle veyahut da değer verilmiyorsa o da öyle. Yani şimdi bir doğru veya yanlış birçok şey insan bir e, süngerin suyu emmesi gibi içinde olduğu toplumda emiyor. Yani birçok insan mantıksal temellendirme ile mesela ayak ayak üstüne atmak kötüdür kanaatine varmıyor. Etrafından onu duyuyor, benimsiyor. Hatta insanlar bilime verilen değeri bile, etrafındaki insanlar bilime çok değer veriyorsa bilime değer veriyor.
Doğru.
Yani bunların birçoğu aslında sandığım, yani şöyle bunlarından kastım şu, insanların sahip olduğu bilgilerin çok önemli bir bölümü aslında mantıksal temellendirmeye gitmeden içinde yaşadıkları kültürden edindiği bilgilerdir. Etrafta duydukları insandan gördükleri e, ne öğrenirler ve etraftaki insanların gözleri e, adeta denetleyicidir. Değil mi? Mesela diyelim ayak ayak üstüne atmanın kötü olduğu bir toplumdaysa ayak ayak üstüne atıp atmamanızı başka insanların gözleri denetler adeta.
Doğru. O tepkilerden siz de yola çıkarsınız.
Ona size yanlış yapar. Veya bilimle ilgili konuşmalarınız, o bilime değer verilen bir toplumda bilim aleyhine konuşursanız işte sizi kınarlar.
Evet.
Ee, gibi. Yani olumlu veya olumsuz birçok şey toplumda edinilir.
Evet.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Tamam, toplumdan öğrenilen şeyler doğru olduğu müddetçe toplum iyi bir şey ama şunu da biz biliyoruz. Birçok şey, kötü şey de toplumdan öğreniliyor.
Evet.
Mesela toplumda, mesela günümüzde moderniteyle öyle toplumlar oluşuyor ki gördüğümüz kadarıyla para kazanmanın, güç kazanmanın her şeyin üzerinde bir değer olduğunu da insanlar toplumdan, etrafından öğreniyor.
Toplumdan öğreniyorlar.
Dünyevi kazançları için her şeyi mübah görmelerini de toplumdan öğrenebiliyorlar. Kimi toplumlardan öğrenebiliyorlar. O zaman Jean-Paul Sartre'ın cehennem diğer insanlardır sözünün doğru olduğu bir alan da var. Çünkü İslami açıdan e, yani ideal bir bakış açısıyla hayatı yaşamak veyahut da gerekli şekilde eylemlerde bulunan bir hayatı yaşamak kimi zaman topluma karşı çıkmayı da gerektiriyor olabilir. Çünkü toplum bize birçok bilginin taşıyıcısıdır ama bir şeyin toplumla bize taşınması onun doğru olduğunu göstermez.
İbrahim Peygamber örneği mesela aklıma gelmişti tam.
Hah, çok güzel bir örnek değil mi? Kur'an'da onun örneği veriyor.
Kur'an.
Söyle istiyorsan örneği vereceğim. Bilmeyen
Estağfurullah hocam. Yani İbrahim Peygamber'in örneği kendisi içinde bulunmuş olduğu toplumun bir dini kültürü vardı. Dini ve kültürü vardı hatta.
putperesti toplumu.
Putperest toplum. İbrahim Peygamber bunun tamamen mantıksız olduğundan yola çıkarak hatta onlara bir ders verir ve onların baltalarını kırmaya kadar işi götürür ve karşı çıkar. Şimdi eğer orada toplumdan gelen bilgiler doğrudur ya da insanların etrafındaki insanlara bakarak bir şeyin doğru olup olmayacağına karar veriyor olsaydım İbrahim Peygamber'in yapmış olduğu bu iş kınanan bir iş olmuş olurdu.
Tabii.
Ama doğruya giden yolda bazen toplumda çok yerleşik bile olmuş olsa o inanca karşı bir e, duruş sergilemek gerekiyor.
Yani kısacası toplumdan edindiğimiz bilgiler, e, mahallemizden edindiğimiz, ailemizden edindiğimiz veyahut da ülkemizde edindiğimiz bilgilerin bir kısmı pekala yanlış da olabilir. Hakim olan kültür yanlış da olabilir. Ve bizim Hazreti İbrahim'in o örnekliğine değil mi? Kur'an'da da yine Hazreti İbrahim de bizim için üsve-i hasene oldu geçiyor.
Üsve-i Hasene, evet.
Peygamberim için geçen aynı değil mi? Hazreti İbrahim için de geçiyor.
İki peygamber için Üsve-i Hasene'yi kullanıyor Kur'an.
Bir,
Biri Hazreti Muhammed, diğeri Hazreti İbrahim ki yine Hazreti İbrahim için o tek başına bir ümmetti diyor.
evet.
Yani e, İbrahim Peygamber'in yapmış olduğu bu şey çok tabii normal bir şey değil. Cesaret isteyen, e, güç isteyen ve ciddi anlamda samimiyet isteyen bir eylemdi. Evet.
İşte Ali Şeriat'ın dediği gibi kimi zaman toplum bizim zindanımız olabilir. Hı hı. İçinde yaşadığımız toplum zindanımız olabilir. Şöyle bir toplum düşünün, dediğin gibi herkes işte paranın en üst değer olduğunu ilgili bir kültür size aşılıyorsa. Veyahut da içinde olduğunuz toplumda birçok haramları yapmak, diyelim ki diyelim ki işte ne bileyim domuz eti yemek veyahut da ne bileyim belli uyuşturucuları, içkileri içmek eğer ki kutsanıyorsa, işte onları yapanlar daha erkek, daha yiğit kabul ediliyorsa o zaman o toplumun o şeylerini reddetmeniz veyahut da zina yapan kimse daha delikanlı, böyle daha üst, daha becerikli kabul ediliyorsa, gidin günümüzdeki değil mi kültürde mesela bu çok yaygın bir şey.
Evet.
Ha sizin o zaman o toplumun o kültürünü karşı durmanızdır gerçek delikanlılık. Yoksa yani topluma uyup da toplumun en iyi zina yapanı, işte en iyi kafayı çekeni olmak veyahut da en iyi şekilde e, domuz eti yiyeni falan olmak değil yani toplumdan onun gelmesi.
Evet. Domuz etini.
Onun doğruluğunu kanıtı değildir. Yani başlangıçta şunu dedik ya, yani Kur'an e, gelenek üzerinde modernite üstü de bir değer olmalıdır. Yani gelenekten gelen de moderniteyle gelen şeyler de yanlış olabilir. Kur'an'ı gele, e, bunları karşı bir süzgeç olması lazım. Bunları Kur'an'ın verdiği bilgiyle değerlendirmemiz lazım. Aynı şekilde içinde olduğumuz toplumu da toplumu da Kur'an'ın verdiği zihinle değerlendirmemiz lazım. Çünkü Allah'tan olan Kur'an. Pekala işte Hazreti İbrahim gibi durumlarda da olabiliriz. Belki o kadar putperestlik gibi çok bariz bir şey değildir ama yine başka toplumdan bize aksetmiş bir putperestlik kalıntısı olabilir veya Allah'a bir isyan kalıntısı olabilir veya Allah'ın razı olmadığı bir davranış olabilir. O yüzden yani bir Müslümanın yapması gereken toplumun bir parçası olmak falan iyidir, güzeldir. Etkileşim, hatta Kur'an'da da zaten Müslümanların etkileşimi geçer. Ama içinde olduğumuz toplumdan acaba bana yanlış bir şey de geçti mi? Yani toplumdaki bir şeyi reddetmem gereken bir unsur var mı sorusunu da kendi kendine sorması lazım.
O halde mutlak anlamda toplumdan gelen her şeye doğruymuşçasına yaklaşmak ya da tamamen toplumun her değerine zıt davranmak ya da moderniteden gelen her şeyi sırf yenidir diye doğruymuşçasına almak doğru bir yöntem değil. Bir Müslüman için önemli olan mihenk taşı burada Kur'an. Yani yeni gelen bir bilgi nasıl doğru olamayacaksa e, tarihten ya da kültürden gelen her bilgi de tamamen yanlıştır ya da doğrudur diye bir husus söz konusu değil. Biz burada bunu Kur'an'a vuracağız.
Tabii ki.
Dini olanları alacağız. Dinle çelişen kısımları ise bunları reddetmekle mükellefiz diyebiliriz.
Kur'an'ın işte ismi zaten dedik Furkan. Doğruyla yanlış ayırt edici.
Evet.
Yani doğruyla yanlış peki nereden karşımıza çıkacak? Kimi zaman bir arkadaşımızın bize bir tavsiyesinde karşı çıkacak. Kimi zaman içinde yaşadığımız toplumda çok benimsenmiş bir kural olarak karşımıza çıkacak. Yani Kur'an'ın Furkan vazifesi tüm bunlarda kendini gösterecek.
Evet.